Bugün Dünya Temizlik Günü. Bugüne has bir çalışma yaptık. AYVALIK Belediyesi Kent Konseyi ve TEMA yine çevre gönüllüleriyle birlikte bir farkındalık etkinliği yaptık. Cunda Batı bölgesinde Beşkuyular mevkiinde şu gördüğünüz alanda bir temizlik çalışması yürütüyoruz. Şu an için burada maalesef doğayı kirletiyoruz insanoğlu olarak. Kullanırken tabii tahribat yaratıyoruz. Bu tahribatı minimize edebilmek ve buna farkındalık yaratabilmek adına böyle bir çalışmayı yaptık. Umut ediyorum ki bu farkındalığı yaratırız toplumumuza, gençlerimize. Burada gençler var, çocuklar var, temizlik etkinliğine katılan. Onların da temizlik gönülleri, yaşamı boyunca temizlik gönüllüleri olabilmesi, bu farkındalığa her zaman içinde olabilmeleri adına bu etkinliğin iyi olduğunu düşünüyorum. İnşallah Ayvalık'ımızı, insanlarımız, halkımız Ayvalık'ımızı daha az kirletir ve bu güzellikleri gelecek nesillere, gençlerimize bırakmak anlamında o sorumluluğu hisseder diye düşünüyorum.
Tema Vakfı AYVALIK İlçe Sorumlusu Haluk Aysu ben. Bugün Dünya Temizlik Günü vesilesiyle bir araya geldik. Bütün bizim tema gönüllüleri arkadaşlarla AYVALIK Belediyesi ve vatandaşlar 5 Cunda Beşkuyular mevkiinde temizlik etkinliği yapıyoruz. Aslında bu etkinliği biz her sene tekrar ediyoruz. Herhalde son 5 senedir zannediyorum AYVALIK Belediyesi ile birlikte yaptığımız organizasyonlarda. Bugünkü ise burada başlıyor. Etkinlik burada bitmiyor yalnız. Temizlik etkinliğini AYVALIK Cumhuriyet Meydanı'nda devam edeceğiz. Orada da yaptığımız enstalasyonlar, çevre kirliliğiyle ilgili standlar, çevreyle ilgili müzik, canlı müzik izleyeceğiz. Aynı zamanda karikatür yarışması yapmıştık, belki izleyenler hatırlar. Uluslararası Karikatür Yarışması'nın kazananlarına ödülleri verilecek. Böyle bir organizasyonla bu senenin İzmaritsiz AYVALIK projesinde aynı zamanda finalini yapmış olacağız. Herhalde seneye tekrar buluşacağız. Teşekkür ediyorum katılanlara.